Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte on sekiz Aralık iki bin yirmi üç Pazartesi gününün güncel hava durum bilgisine bu videomuzda beraber bakacağız. Siz de günlük olarak paylaştığımız hava durum videolarımızdan anında haberdar olmak için kanalımıza abone olmalı, videolarımızı beğenmelisiniz. Mutlaka bunları yapın. Biz de sizlere anında tüm hava durum bilgisini aktarmaya çalışalım. Bakalım hava on sekiz Aralık'ta nasıl olacakmış. Marmara bölgesi başlıyoruz. Marmara bölgemiz yer yer güneşli, yer yer parçalı bulutlu olacak. Bölgemizin en yüksek sıcaklığı ekranda görebileceğiniz üzere on iki derece. Ege bölgemizin sahil şeridi ve sahil şeridine yakın illerimiz parçalı bulutlu, iç kesimler güneşli. Bölgenin en yüksek sıcaklığı on yedi derece. Akdeniz bölgemizde Isparta, Burdur ve Antalya'nın güneşli, diğer illerimizin parçalı bulutlu olduğunu görüntülüyoruz. Bölgenin en yüksek sıcaklığı yirmi bir derece. İç Anadolu bölgemiz yer yer güneşli, yer yer parçalı bulutlu, herhangi bir ihtimali yok. Bölgemizin en yüksek sıcaklığı yedi derece. Karadeniz bölgesinde Batı ve Orta Karadeniz'in tamamıyla parçalı bulutlu, Doğu Karadeniz'in bulutlu, yer yer yağışlı olduğunu, yağmur ve karla karışık yağmur ihtimalinin olduğunu söyleyebiliriz. Karadeniz bölgesinin en yüksek sıcaklığı on bir derece. Doğu Anadolu bölgesine baktığımızda Doğu Anadolu bölgesinin sınır illerimizin bulutlu, iç kesimlerin parçalı bulutlu olduğunu görüntülüyoruz. Sadece Hakkari'de bir kar yağış ihtimali var. Bölgemizin en yüksek sıcaklığı baktığımızda altı derece. Güneydoğu Anadolu bölgemizde bir elimizde hafif yağış beklentisi var. Diğer illerimiz parçalı bulutlu. Bölgemizin en yüksek sıcaklığı on dört derece. Yani Türkiye geneline baktığımızda sadece dört ilimizde hafif bir yağış beklentisi var. Diğer tüm illerimiz, bölgelerimiz ya güneşli ya da parçalı bulutlu. Bu videomuzda on sekiz Aralık iki bin yirmi üç Pazartesi'nin güncel hava durum bilgisine siz değerli takipçilerimizle birlikte baktık. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.